Şimdi açık söyleyelim, birçok arkadaşla aynı fikirde olmadığımızın farkındayım. Şöyle bir şey var. Şu anda söylenen yani birçok AKP gazetelerinde, haberlerinde İmamoğlu'na 6 yıl ceza vereceklerini eşya diyorlar. 6 yıl hapis yatacak. Şimdi doğrudur, yanlıştır. Ama adalet olmadan bu haberi veriyorsanız, yani bir insan tutuklanmadan tutuklanacak, bir insan bir şey olmadan önce haber alıyorsanız bir yerlerden, bunun adalet olmadığına inanmamız gerekiyor bence. Öbür taraftan bakın, benim üniversite yıllarından tanıdığım bir bayan arkadaşım. Hala da internetten, yani Facebook'ta bağlantımız var sadece. Yıllardır görüşmedik kendisiyle. Profesördü. Galatasaray Üniversitesi'ndeydi. Ne oldu biliyor musunuz? Bugün lise mezunu oldu. Bir profesör lise mezunu oldu. Niye? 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 Bir profesör nasıl lise mezunu olabilir? Bu arada yıllarca öğretmiş olduğu öğrencilerin hepsinin derslerinin iptal edilmesi gerekir. Bakın burada eski Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı aynı zamanda eski. Kızı Amerika'da biyoloji okurken yasa dışı sahtekarlıklarla, sahtekarlık yaparak Türkiye'ye geliyor. Ankara'da bir üniversitede doktor oluyor. Doktorluk okuyor. Yıllar sonra fark ediliyor ve iptal edemiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? İptal edemiyorlar. Niye? Bu taraftan haberlere bakıyorsunuz. Yani İstanbul Belediyesi'ne kayyum atacaklar. Niye? Para için mi? Hırs için mi? Peki CHP'nin başına kayyum atacaklar diyorlar. Yani böyle bir şey olursa herhalde Türkiye değil, dünya tarihinde bir ilke adım atacağız. Demokraside. Peki bir şey daha sormak lazım. Bu Ekrem İmamoğlu dediğimiz bana bir kuruş faydası yok. Bir kuruş faydası yok. Aksine belki de yüzlerce pound zararı var. Bir kuruş faydası yok. Bu adam ben İstanbul Belediye Başkanı olacağım sadece, Cumhurbaşkanlığına aday olmayacağım deseydi bu diploması iptal olur muydu? Bu insanlara bu haksızlık yapılır mıydı? Bakın demin ya da eski HADEP'in başkanı Demirtaş niye hapiste? Birçoğumuz diyecektir ıvır zıvır. Haklı payınız vardır, haksız payınız var. Beni ilgilendirmiyor. Ama adamın neden hapiste olduğunu doğru düzgün bilenimiz bile yok. Yasal olarak. Şimdi bütün bunları bir araya geldiğin zaman bugün Akit gazetesine bakıyorsunuz. Sıra kimde diyor? Mansur Yavaş'ta. Niye? Amerikan casusuymuş.
Bakın, iyi inanırsınız, inanmazsınız. Gelirsiniz, gelmezsiniz. Buradan bir protesto etmenin bir anlamı var mıdır? Bence yok. Ama orada olmak benim gözümde önemli. Değerli. Niye? Yarından sonra ben en azından yatağa yattığım zaman rahat uyuyabileceğimi hissediyorum. Bu iş devlet işi değil. Birilerinin adam kayırması, birilerinin iktidarda veya paraya var olan tutkularını bırakmamaları. Bu devlet işi değil. Bu devletin yaptığı bir şey değil. Bu birilerinin çıkarlarını korumak için birilerini yok etme çabasıdır. Biz Türkiye'de 200 yıllık bir demokrasi geleneğimiz var. Yani İttihat-ı Terakki'den beri. Biraz daha eskisi var. Şimdi bunları ezip geçmemizin anlamı da olmaz. Benim gözümde bu şekilde. Doğrudur, yanlıştır. Ben şimdi burada rahat uyuyabilmek istiyorsam, yarın memlekete gittiğimde ya evinizin sağlam olabileceğine inanıyor musunuz? Yarın size güvenmezlerse, siz hoşlarınıza gitmezseniz, Türkiye'deki evinizin tapusu sizde kalabileceğine inanıyor musunuz? Ya da sizin diplomanızın geçerliliği olacağına inanıyor musunuz? Ben inanmıyorum hocam. Türkiye'de artık demokrasi diye bir şey kalmadı. Haber olasılığı diye bir şey kalmadı. Yani var olmayan haberleri doğru gibi gösteren bir kitle var. Ne ölçüde olur, ne ölçüde başarırlar bilmiyorum. Ama üzüldüğüm bir şey varsa ben çocuklarımı Türkiye'ye götürmekten korkarım bugünden sonra. Kendim gitmeye de korkarım. Tatile gitmeye de korkarım. Zaten gidilecek hali kalmadı Türkiye'nin tatile. Yani fiyatları buradan pahalı. Ve insanlar hayat pahalı yerine bir adamı konuşuyorlar. Maalesef. Ve insanlar konuşmaya korkuyorlar ya. Ve konuşmaya korkmanızın dışında konuştuğunuz zaman yani mahkemeyle uğraşıyorsunuz, polisle uğraşıyorsunuz konuştuğunuz için. Yani inanın bunu söylediğim için mahkemeye çıkarsam hiç şaşırmam. Hiç şaşırmam.
Ama ben bir şey biliyorum. Yani belki sizde de vardır. Yani benim dedelerim gitmiş, orada burada savaşmışlar Türkiye için. Sakarya'da, orada burada. Giderlerken korkmamışlar ölmeye. Biz bugün, yani bu insanların bir suçu yok. Bunların bize faydası da yok esasında. Ama yarın için bugün bir şey yapmazsak yarın bize gelecekler. Bakın ben birçok yerde de söyledim, söylüyorum da Türkiye'de artık sizin olan bir mal varlığınız söz konusu bile değil. Ben o yüzden bunu söylüyorum. Bazı arkadaşlar bana kızıyorlar, karışma politikaya, Türkiye ile ilgilenme. Yani benim çizgim belli yani. Ben bu çizgide olan bir insanım. Bunu değiştiremem de. Kusura bakmayın, hani cumartesi günü ben orada olacağım. Gelen gelir, gelmeyen gelmez yani. Kızan kızar, ona terörist diyen teröristler, ona da saygım vardır. Onun da görüşüdür o. Ama kim ne olursa olsun, bakın sizin diplomanız iptal edilemez. Bu dünya adaletinde de, Türk adaletinde de mümkün değil. Bakın bizde yani kendi çocuklarını iptal etmiyorlar. Hem de sahtekarlıkla girdikleri üniversiteye iptal etmiyorlar. Bu adamı iptal ediyorlar. Ve bakın yarından sonra göreceksiniz. Büyük ihtimalle CHP'nin kurultayını da iptal edecekler. Büyük ihtimalle CHP'nin başına da kayyum atacaklar. Ve büyük ihtimalle yani kesinleşti şu anda bir yerde. Tamam mı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atacaklar. Niçin? Gerçekten bu adam hırsızlık mı yaptı? Yoksa Erdoğan'a rakip mi? Yoksa İstanbul'un nimetlerini almak mı? Yoksa hepsi mi? Benim düşündüğüm tek şey bu abi. Başka bir şey değil. Ben eğer başım dik yürüyemiyorsam ben yürümek istemiyorum. Yani kusura bakmayın, yanlışsam yanlışım. Ama öbür taraftan yani kim ne derse desin ben bir CHP üyesiyim aynı zamanda. Yani tipe daha yakınım belki ama CHP üyesiyim. O yüzden yani bu benim şahsi görüşüm, şahsi düşüncem. Burada da böyle bir eylem varsa ben orada olacağım. Ki yani ve çevremdeki insanlar bu konuya yakın benim gibi düşünüyorlarsa, gelmek istiyorlarsa buyursunlar gelsinler, cumartesi günleri işleri yoksa. Görüşmek üzere.